Herkese selamlar. Emre Hoca ben. Bugünkü egzersizimiz HIIT. Onun için bir tane dumbbell alıyoruz. Egzersizimiz lateral squat walk olacak. Oturdum. Yana dört adım alıyorum. Sonra tekrar diğer tarafa. Tekrarıma iki set üzerinden iki defa gidip geldikten sonra hemen arkasına otuz saniye jumping jack yapacağız. otuz saniye sonra dinleniyoruz, otuz saniye sonra tekrar hareketi tekrarlıyoruz. İkinci hareketimize devam ediyoruz. İkinci hareketimiz sumo squat ve deadlift'i beraber yapacağız. Bacaklarımızı açtık. Dizlerimiz parmak ucuna geçmeyecek. Pa-, e, bacak, ayaklarımın uçları iyice dışarıya çevirdim. Oturuyorum. Kalktım. Bacaklarımı kapattım. Eğildim. Tekrar bacaklarımı açtım. Oturdum. Tekrar kapattım. Bundan üç çarpı yirmi yapıyoruz. on squat, on deadlift. Hemen arkasından otuz saniye boyunca dizlerimi yukarıya doğru çekeceğim. otuz saniye. Üçüncü hareketimize devam ediyoruz. Üçüncü hareketimiz lying press yapacağız. Arkasından da trisepslerimiz için French press yapacağız. Bunun için yatıyorum. Popomu yukarı kaldırdım. Dumbbelllarımı göğüs hizasından yukarı doğru bas-, basıyorum. Yukarıda nefes. on iki tekrar yapıyorum. on iki tekrardan sonra dumbbelllar birbirine yaklaştırdım. Dirseklerim sabit. Geriye. Hemen ondan sonra bıraktım. Dumbbellları otuz saniye boyunca mountain climbers yapacağım. Bacakları karnıma doğru hızlı hızlı çekiyorum. üç set şeklinde yapıyoruz. Dördüncü hareketimiz crunch front press yapacağız. Dumbbell'ı elimize alıyoruz. Göğsümüzün üzerine yere yasladık. Yukarı doğru vücudumu kaldırıyorum. Yukarıda bastım. Tekrar geri. Bu bittikten sonra on beş tekrar yaptıktan sonra tekrar uzandım. Dirsekleri koydum. Bacaklarımı yana açıp kapatacağım.
otuz saniye yapıyoruz. Beşinci ve son hareketimiz burpee front raise yapacağız. Hazır, başlıyoruz. Ellerimi koydum, bacaklarımı çektim. Yukarıda nefes ver, dumbbellları yere koy, bacakları kendine çek, yukarıda. otuz saniye harekete devam ediyoruz. otuz saniye dinleniyoruz. üç set boyunca yapacağız. İyi çalışmalar.